Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ee, temel devreleri gösterelim. Nedir bu temel devreler? Üç fazla senkron motoru, asenkron motoru ileri geri çalıştıralım. Şu tarafa ee, şöyle dörde ayıralım. Şuraya kumanda devresini hızlıca çizeyim. Bir tane sigortam olsun. Sigorta de, e, kumanda devresinde normal şartlarda altı amper ya da daha da küçük sigorta seçilebilir. E, bir tane stopum var. Bir tane ileri yönde startım var. Bir tane de şuraya bir yere çizdim. Geri yönde startım var. Ee, kapalısından geçecek. Şuraya ileri diyelim. Şuraya M P dedik. Şuraya kapalısını koyduk. Elektriksel kilitlemeli ileri geri devresini çiziyoruz. Şuraya mühürlemelerini koyalım. İlerinin mühürü. Şuraya gerinin mühürünü koyalım. Şuraya da alacağız. Şunu da şuraya bağlayacağız. Şu gerinin mühürü. Şimdi ileri yönde çalışırken geri yönde çalışması istenmez. Geri yönde çalışırken de ileri yönde çalışması istenmez. Dolayısıyla buraya gerinin kontaktörünü şuraya, yani tam ters istikamete, şuraya da ilerinin kontaktörünün kapalı kontağını koyalım. Şimdi daha önceden de söylediğimiz gibi stop butonunun kodu bir ikidir. Start'ınki üç dörttür. Kontak numarası şunlar A bir A iki şeklindedir. Bu devrenin aynısını e, niye Amerikan normunu çizdiğimizi anlamanız için ladder'ı hazırlayalım. Şu şekilde. Şurası geldik. Şurada bir kapalı, şurada bir çıkış. Şimdi şu bir bakalım. bir, iki, üç. Üçüncüden itibaren şu şekilde bir tane kontağımız var. Şuradan almışız. Bir tane daha kontak var. Şu kontak kapalı, şu kontak kapalı. Şu da geri. Şurada bir tane daha mühürlememiz var. Şu şekilde devre.
Yani görüldüğü gibi birebir neredeyse Amerikan normunda ne çizdiysek onların aynısını çiziyoruz. Input sıfır sıfır, input sıfır bir, input sıfır iki, input sıfır üç. Daha önce ne demiştik? Bir sistemin çalışmasını veya durdurmasını sağlayan elemanlar input elemanlardır. Burada termiktir, stop'tur, start ileridir, start geridir. Bunlar devrenin çalışmasına ve durmasına karar veren elemanlar. Karar elemanları. Bir de bu karara itaat eden elemanlar var. Onlar da nedir? Çıkış elemanları. Onlar da burada kontaktörlerdir. Onlar da output elemanlardır. Q sıfır sıfır, Q sıfır bir ne demişiz? Q sıfır e, şuna ileri dediysek şuna da geri demişiz. Şimdi bu bunun kontağı Q sıfır nokta sıfır. Bu da bunun kontağı Q sıfır nokta bir, e, sıfır nokta sıfırın kontağı olmuş oluyor. Yani şu çıkışın kontağı buraya, bu çıkışın kontağı da buraya bağlanmış oluyor. Şunu aynen birebir ne yapmış olduk? Kopyalamış olduk. Bunun güç devresini çizelim. Güç devresinde işte sigort-, sigortalarımız var. Sigortalarımız var. Sonra neyimiz var? Amerikan normunda başladık. Amerikan normunda çiziverelim. Şurada da termiğimiz var. İşte şu şekilde termiğimizi de aldık. Motorun U ve W uçlarına ne yaptık? Termiği bağladık. Şurası sigortamız. R S T. Ee, sigorta sigortamız işte. Sigortadan çıktık, kontaktöre girdik. Şurası ileri olsun. Bir de geriyi çizeceğiz aynı şekilde. Ee, şu da geri olsun. Şimdi burada şuna dikkat ediyoruz. Ee, biri sabit olacak. Diğer iki fazı yer değiştireceğiz. Geri döndürebilmek için. Şunu aynen şu şekilde yaptık bakın. bir, bir. Görüldüğü gibi herhangi bir değişiklik yok. Yani fazla değişme olmadı. İkinci fazla üçüncü fazın yerini değiştirverelim. Bak ikinci fazdan aldık. Üçüncü faza köprü yaptık. Şunu alalım. Bunu da ne yapacağız? Bunu da üçüncü fazdan aldık. Şu ek yerleri nokta yapalım. Üçüncü fazdan aldık. Ne yaptık? Bunu da getirdik. İkinci faza. Üç fazla senkron motorun devre yönünün değiştirilmesi iki fazın yerini değiştirmekle olur. Bir faz sabit olacak. Bu P L C bağlantısı da nasıl olur? P L C bağlantısı da şu şekilde olur. P L C olduğunu varsayalım bunun.
Ee, artıyı ne yapıyoruz? İşte P L C'nin inputlarına sırasıyla ne yapmamız gerekiyor? İşte şuraya şunu termiğimizi koyalım. Termiği buraya bağladık. Buraya işte stopumuzu bağladık. Şuraya birinci startımızı bağladık. Buraya da ikinci startımızı ne yapmış olacağız? Bağlamış olacağız. Çıkışta ne alacağız? Çıkışta da birinci çıkıştan şuraya eksi der, buraya da artı dersek, birinci çıkıştan birinci kontaktöre, ileri kontaktörüne, ikinci çıkıştan da ikinci kontaktöre bağlayarak e, buna ileri kontaktörü, şuna da geri kontaktörü dersek ileri geri Q sıfır sıfır Q sıfır nokta biri kullanmış oluruz bu şekilde. Şurada neler var? Input sıfır sıfır, input sıfır bir, input sıfır iki ve input sıfır üçü bu şekilde bağlamış olduk. Şunlarda da zaten bunu göstermiş oluyoruz. Yani ileri gerinin ladder'ı, şey pardon, e, kumanda devresi, ladder devresi, P L C ladder e, diyagramı, güç devresi, bu da P L C'ye bağlantı şeması, basitçe bu şekilde anlatabiliriz değerli arkadaşlar. Şimdi zamanlama rölelerine, zaman rölelerine başlayalım. Ee, bir sonraki ders için onu anlatacağımızı duyuralım buradan. Ee, zaman rölesiyle ilgili bolca uygulama yaparak e, bir sonraki derste neler yapacağımızı da size anlatmış olalım. Şimdilik hoşça kalın. Ee, tabii bu e, şeyde özellikle şunu anlatmak istiyorum. Yani bir kontaktörün nasıl çalıştığını, bir butonun nasıl çalıştığını anlamadıysanız onun için özellikle bir kontaktörü iyice anlayın, anlamaya çalışın. Kontaktörler elektromanyetik etkiyle çalışan, anahtarlama yapan elemanlardır. Bobinine enerji verildiğinde kontakları konum değiştirir. Açık kontakları kapanır, kapalı kontakları açılır. Genellikle üç tane güç kontağı vardır. Bunlar açıktır. Blok halinde kapanırlar. Yanlarda da N O ve N C ile gösterilen açık ve kapalı kontaklar vardır. N O'lar normalde açıktır. N C'ler normalde kapalıdır. Ee, bunlar bobine enerjilenince çok hızlı bir şekilde konum değiştirirler. Açıklar kapanır, kapalılar açılır arkadaşlar. Bu aynı şekilde rölede de aynıdır. Rölede kontaktörün daha minyatürüdür. Onda da açık ve kapalı kontaklar vardır. Açıklar kapanır bobin enerjilenince, Kapalılar açılır arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde çalışır. Yani e, sistematik olarak bunu anlamak lazım. Bunu anlamadığınız zaman e, kontaktör nedir, kontak buton nedir, işte start butonu nedir, nasıl çalışır, bunları anlamazsanız P L C nedir, kumanda devresini çözemezsiniz, anlayamazsınız. E, şimdilik bu kadar. E, bir sonraki derste görüşmek üzere.